Bu bölümde tarihçi kimliğiyle Zafer Teker'le Türkler kılıç zoruyla mı Müslüman oldular? Çok konuşulan konulardan bir tanesi. Bir de Müslüman olunca İranlaştılar mı, Araplaştılar mı, Türklüklerini kaybettiler mi? Onu konuşacağız. Öncelikle onu soralım. Türkler kılıç zoruyla mı, yani katliama uğradıkları için mi Müslüman oldular? Yani başka bir neden yoktu. Birileri geldi, olacaksın dedi. Kılıcı görünce mi Müslüman oldular?
Ya önce şunu söylemek lazım. O kılıç zoruyla dediği, katliam dediğimiz dönemler Emevilerin dönemi. Yani işte 700 ile 750'ler civarı. Ve o dönemde katliama uğrayanlar zaten çoğunluğu Türk değil. Yani katliam diye bahsedilen şey, yani Emevi ordulan girip bir yeri işgal edip işte oradaki insanların bir kısmı savaşta ölmesi, işte çoğunu köle alıp götürmeleri zaten o dönemde bütün her yerde yapılan bir şey. Başka devletler de yapıyor.
Tabii doğal. Hani Araplar vahşi olduğu için öyle yapmıyor.
Hani normali aslında.
Herkes aldığı yerde ganimet olarak insan da alıyor.
Hepsi aynı şey yapıyor.
Evet.
Bir ülke bir yere gidip kaldığında erkekleri savaşta öldürüyorlar. Bu ganimet olarak esir alıyorlar, bir kısmını götürüyorlar. Emevilerin eleştirilen kısmı sonradan davranışlar. Yani işte Müslüman olmasına rağmen ikinci sınıf görmeleri hala. Yani Emevilerin yanlış olan bu.
Evet.
Yoksa bu yaptıkları normal zaten. Katliam dediği hepsi yapıyor. Bütün ülkeler o dönemde Moğollar giriyor yapıyor. İşte Haçlılar gidiyor yapıyor. Hepsinde yapılıyor. Bu anormal bir şey değil. Yani tabii ki biz bugünkü şartlarında kötü de o dönemin şartlarında anormal değil. Ama o katliamlarla Türklerin Müslümanla olması arasında da ilgi yok. O katliamlarla Türklerin yoğun Müslüman olması arasında 150-200 sene var. Yani o yüzden bu katliamlarla, kılıç zoruyla Türklerin Müslüman olmasının bir zaman olarak da ilgisi yok.
Anakronik bir sorun var yani. Bayağı bir zaman olarak fark var.
Yani şöyle,
Zaten bir de Türklere hani Türkler barbardır, iyi savaşırlar ama uygarlık kuramazdır diyenlerin kılıç zoruyla Müslüman oldu demesi de biraz garip değil mi? Yani zaten savaş konusunda o kötü değiller.
yani o konuyu da deneyeyim. Şey, o konuyu da değineyim. Birincisi Araplar Hazar İmparatorluğu'yla savaşıyor Kafkaslar sınırında. Bazen yeniyorlar, bazen de yeniliyorlar. Böyle Türkleri de yenmek biliyorsunuz savaş meydanında kolay değildir öyle.
Evet.
Bir de öbür tarafta da Türgişler var.
Değil, değil yani.
Türgişlerle de çok savaşlar oluyor. Öyle katliama uğradıkları falan yok. Ve hatta bir tane Türk şeyin adı El Zahmet diyorlar. Yani çok uğraştırdığı için, sürekli yenildikleri için. Yani Yenemiyorlar aslında o kadar Türkleri. İkincisi konu
Yani öyle aldık aldık elimize kılıç, bayağı önümüz açık gitti, öyle gitmiyor zaten.
evet, yok. Evet, bir ikinci konu girdiği şehirlerin çoğunun halkı İrani aslında hala. Bazılarının bazı başında Göktürklerden kalma aileler var. Göktürk adam Türk ama halkın çoğu hala İrani. Şu
Evet, Kafkaslar ve Orta Asya aslında tam Türkleşmemiş o dönemde.
Orta Asya'nın güney kısmı. Orta Asya'nın güney kısmını düşünün.
Evet.
Bu Arabistan bilmem ne.
Güney kısmıyla zaten orada daha çok yaygınlaştı.
Oralarda orada daha çok katliam yapıyorlar ya da işte girdikleri zaman ve işin ilginç yapı yaptılar diyelim Müslüman alıyor insanlar, çekiliyorlar, sonra tekrar geri hale dönüyorlar. Ve oralarda yoğun Müslümanlaşma yok. Yani katliamlar sonucu olan İranilerde de Müslümanlık yok.
Tabii. Yani zaten bu kadar zorla din değiştiriyor olsalardı Araplar gitti, ordu gitti. Ne yapacaksın? Sürekli kalacak halin yok. O zaman yine bırakırlardı. Bir de şunu çok tarihte insanlar bilmiyor. Bir ülkeyi işgal ettiğinde büyük şehirleri işgal ediyorsun. Yani köylerini işgal etmiyorsun ki, dağlarını işgal etmiyorsun ki. Yani oradaki insanlara gidip bir şey diyemezsin ki. Olsa olsa şehirlerde etkili olabilirsin. O da bir yere kadar tabii. Hani gittim herkes Müslüman oldu, o yüzden olamaz zaten.
Bir de Bir de tam tersi olduğu düşünen uzmanlar da var. Yani Emeviler döneminde o gidip yapılıyor ya operasyonlar işte Küteybe filan. Orada yapılanlar nedeniyle ve ikinci sınıf görülmesi nedeniyle Müslüman oluyor İranliler diyelim. Ona rağmen ikinci sınıf görülüyorlar. Emevilerin politikası nedeniyle. Yani Abbasiler gelince düzeliyor.
Evet,
Ama Abbasiler öncesi Emeviler böyle davrandığı için tam tersine Müslümanlık azalıyor.
evet.
Yayılması yok. Az az,
Evet, kılıç zoru var diye daha az yayılıyor.
tam tersine yol açıyor.
Çünkü düşman görüyorlar. Evet, evet,
Ve sonradan Türklerin Müslüman olması 9. yüzyılda ve asıl güçlü olan Türkler. Yani Türkler kılıç zoruyla değil, kılıç elindeyken Müslüman oldu.
evet.
Tam tersi.
Evet işte. Yani kılıç elinde olan bir insanın Müslüman olması, hatta Müslüman olduktan sonra hala kılıç elinde olması ya da önce kılıç hani alıyor bir yerleri sonra Müslüman oluyor olması kılıç zoruyla olmadığının kanıtı aslında. Yani en büyük kanıtı.
Zaten 9.
Yoksa olmazlardı.
yüzyılda başlıyor yoğun İslamlaşma. Yani 7.
Evet.
yüzyılda değil. Bunun sebebi de Abbasilerin daha ılımlı olması. Genellikle içinde İranliler var, Türkler var.
Evet.
Daha gerçekten İslam İmparatorluğu'na dönmesi biraz. Arap İmparatorluğu'ndan.
Evet. Batılı yazarlar şöyle bir şey söylüyorlar. Ermeniler, pardon, Emeviler Arapları sevip Farslara ve Türklere iyi davranmıyorlardı. Fakat Hristiyan Araplara da iyi davranıyordu diyorlar. Hoşgörülücüler. Yani daha ırkı öne, ırkçı demek istemiyorum.
Arap milliyetçisi. Evet.
Arap milliyetçisi, yani Müslüman olmayan Araplara da iyi davranmışlar. Fakat Müslüman olan Farslara, Türklere iyi davranmamışlar. Emeviler daha milliyetçi davranmış. Fakat Abbasiler tam tersi bir tavır sergilemişler. Yani Müslüman olmayanlara çok iyi davranmamışlar. Fakat Müslüman olursa ne olursa olsun hangi ırktan gelirsen gel iyi davranmışlar diyorlar. Hatta bir yerde birkaç yerde okudum.
Abbasileri Türkler ve Farslar zaten destekledi. O yüzden iktidara geldiler.
Evet, zaten o sayede kurulabildiler.
Yani evet, Abbasiler zaten devletin daha kurulduğu anda başında yanında Türkler var, Farslar var. Hatta bazıları o kadar abartıyor ki bu etkiyi. Zaten Abbasilik Farslarla Türklerin Araplardan bazı grupları seçip al sen yönet demesiyle oluştu falan diyorlar. Emevilerden kurtulmak için.
Yani özet evet, özetle durum bu.
Gayet de mantıklı yani. Hani abartıyor olabilirler ama
Yani öyle zorla kılıç yoluyla kimse Müslüman olmadı. Türklerin kendi tercihiyle. İkinci konuda zannettiği gibi Türkleri Müslüman yapan Araplar da değil. Nereden anlıyorsunuz? Türkleri Müslüman yapan Soğutlular, İranlar. Yani onlarla ilişkilerimiz iyi olduğu için biz onlardan etkileniyoruz.
İranlar, Farslar yani. Farslarla akraba bir halk. Hani bilmeyenler için söyleyelim. Orta Asya'nın İran kökenli halkı Sokça.
Ve o kadar ki mesela şurada anlarsınız.
Tacikistan diyelim şimdi.
Mesela çok önemli terimler var. İşte abdest, peygamber, namaz, oruç, hoca, gavur, çile, hepsi Farsça.
Evet. O çok şaşırtıcı değil mi? Bildiğimiz her şeyin Farsçadan gelmesi.
Daha doğrusu Soğdca.
Evet.
Yani o dilden geliyor. Yani Arapçadan buradan bile anlayabilirsiniz ki biz Arapların zoruyla olmadık. İranlarla iyi ilişkilerimiz olduğu için olduk.
Evet. Yani Soklar ya da İrani halklar Türkleri ikna etmişler.
İranilerle, Soğutlarla. Evet.
Zaten onlarla ilişkiler içinde. Araplarla yine çok fazla ilişki yok. Yani birebir ilişkimiz yok. Şu andaki Türkiye'nin konumu gibi düşünmemek lazım.
Evet.
Orta Asya'nın konumu Araplarla komşu değil ki. İranlarla komşu zaten. Yani onlardan çok öğrenecek bir şey yok.
Evet, zaten birbirine yani Hazarlar'da savaşıyorlar Kafkaslar'da. Türk işler savaşıyorlar, öyle çok bir münasebet olmuyor. Yani özetle Türkler kılıç zoruyla Müslüman olmadılar.
Yani o çok farklı.
Kendi istekleriyle oldular.
Bir de bunları diyenlerin şöyle bir beklentisi mi var acaba? Aa, biz zorla Müslüman olmuşuz.
<clears throat>
Merak ettiğim için soruyorum. Aa, zorla Müslüman olmuşuz. O zaman vazgeçelim. Madem şu anda başımızda kılıç yok. Bu hani böyle bir beklentiyle mi böyle bir şey söylüyorlar? Merak ediyorum yani.
Bunu bilemiyorum artık.
Hani aa zorla olmuşuz falan mı? Hani öyle bir beklentim var bu cümleleri kuranların.
Yani olmuşuz.
Madem zorla olduk, olsa ne olacak?
Tarihi tartışacak değiliz yani.
Hani bana garip gelen şu, diyelim ki dedelerimiz zorla Müslüman olmuş. Ne yapacağız? Vaz mı geçeceğiz? Yani sırf zorla Müslüman olduğu için vazgeçmek diye bir şey var. Çünkü Arapların birçoğu zorla Müslüman oldu ama vazgeçmiyorlar. Hani zorla Müslüman olanlar da vazgeçmiyor yani. Öyle bir durum yok ki. Hani zorla yaptılar ama devam ederiz diyebiliriz.
E,
Hani buradan böyle bir beklentim var.
İran'ın çoğunu zorla Şii yapan Türklerdi, Safaviler yani. Kimse vazgeçmiyor İran'dan.
Evet, evet. Hala da vazgeçmiyor. Farslar demiyor ki ya biz Sünniydik. Türkler bizi zorla Fars Şii yaptı. O zaman Türkler gitti. O zaman hemen yine Şiiliği bırakalım, Sünniliğe dönelim. Öyle bir şey olmuyor tabii. Yani bu beklenti varsa da saçma bir beklenti yani.
Az çok
Yani bu kitapta işledik bu konuyu işte. Yani biz bir kitap yazmıştım. O Türklerin
evet, kitabı gösteriyorum. Türk tarihine atılan iftiralar Zafer Teker, Godoro Yayıncılık'tan. Burada ayrıntılar var, kanıtları var. Biz burada konuları söyledik ama çok fazla kanıt yapmadık. Kitabın içinde dipnotlar var. Yani her birinin kanıtları var.
uzmanlar var.
Bu
Uzmanların görüşlerinden yararlanıyorum. Zaten kendim
evet, hani uydurulan şeylerde değil, çok toplanmış daha çok. Yani herkesin bildiği, uzmanların bildiği, fazla halkın bilmediği konular toplanmış oluyor, toplanmış bu kitapta yani. İsteyenler alıp okuyabilir.
sadece bu konu işlemiyor tabii. O genel tüm en başından günümüze kadar 1950'lere kadar yapılan iftiraları genel olarak işliyoruz orada.
Evet.
Bu konuda orada bir yer. Bu Türklere iftiradır.
Evet.
Türklerin zorla Müslüman olduğu Türklere iftiradır. Yani Türkler böyle bir basit millet değil ki o.
Evet.
Öyle biraz baskıyla değil.
Evet. Araplara iftira değil yani. Araplar zalimdi, katildi gibi bir iftira değil aslında.
Hayır, Türklere bir iftira bu.
Türklere yapılmış bir iftira. Türkler için kötü bir şey. Araplar ne olacak? Onlar zaten onlar için evet yaptık bile diyebilirler. Şimdi başka bir konu, bununla ilişkili bir başka soru soracağım. O da Türkler Müslüman olunca Araplaştılar ya da Farslaştılar mı? Türklüklerini kaybettiler mi? Yani şimdi Arap alfabesine geçilmiş falan. Ne oldu? Bir daha da Türklük kalmadı mı? Öyle bir durum var mı?
Yani şimdi bir kere din değiştirdi diye kendi benliklerini kaybeden ancak azınlıklar var. Onun dışında dünyada çok bir örneği yok. Yani örnek veriyorum, biz işte Uygurlar Budist oldu diye gidip Çinli olmadılar ya da Hintli olmadılar. İşte biz şimdi seküler Batı medeniyete geçtik. İşte modern döneme geçtik. İşte ikinci Mahmut değiştirdi ya bütün kıyafetlerimizi.
Evet.
Şapka hariç her şeyi değiştirdi.
Ne oldu? Evet.
Biz ne olduk? Alman mı olduk, İngiliz mi olduk? Hiçbiri olmadık.
Hristiyan mı olduk yani?
Yani biz bir modern oradan geçtik, oraya geçtik.
Evet, hiçbir şey olmadı. Tabii.
Şimdi aynı şekilde gelen Selçuklular, işte Müslüman olan şeyler, Türkler yeni bir uygarlığa geçti. Sadece din geçmedi. Burada anlaşılmayan bu. Yani zannediliyor ki sadece din seçtik. Halbuki tamamen Orta Doğu'dan kalkılmış bir medeniyete geçiyorsun sen. Kuzey medeniyetinden Hazar filan, Ort, Göktürk hepsi kuzey medeniyeti bu.
Evet.
Buradan biz Orta Doğu temelli bir medeniyete geçiyoruz. Buradan da doğal olarak işte İran etkisi normal, işte Orta Doğu'dan dolayı, dinden dolayı işte Arap ve İbrani etkisi normal, Bizans etkisi
Evet. Din olmasa dahi, diyelim ki din olmasaydı, o diyelim ki o Türkler Orta Doğu'ya geldiler, hiç başka bir dindeler. Yine etkilenecek, normal değil mi?
yine etkilenecekti.
Etkilenecek.
Yine aynı benzeyecekti. İşte giyim, kıyafet, kültür yakınlaşacaktı.
Tabii. Zaten Türklerin Farslarla iletişim kurması İslam öncesine dayanıyor ve birçok sözcük ortak. Hatta kökeni hangisi onu bilen bilmiyoruz. Türkçe mi Farsça mı bilmediğimiz, kökeni bilmediğimiz sözcükler var. Bu kadar ta yani çok eskilerde bilmediğimiz zamanlarda birbirine geçmiş sözcükler var. Yani Farslarla iletişimimiz bin yıl, bin yıl önce olmadı. Çok daha eskisi var ve ortak bir din yok yani. Ortak bir kültür var çünkü komşuluk var. Doğal doğal etkilenme.
Ya sadece İran değil, işte bir de Orta Doğu'dan kalkılmış bir din var. Biliyorsunuz İbrahim diline diyorlar. İbrahimi. Yani Hazreti İbrahim'den geliyor ve onun da Sümerli olduğu söyleniyor.
Evet,
Yani ondan İbranilere geçiyor, ondan Araplara geçiyor.
evet,
Bir Orta Doğu'dan kalkılmış bir medeniyet var din temelli.
evet.
Türkler buraya geçiyor. Ve buraya geçince doğaldır ki onların kültürleri de etkileniyorlar ve belirli oranda alıyorlar.
Evet, bunu aynı şey onunla biz de onları etkiliyoruz.
Nasıl?
Türkler de onları etkiliyor. O yüzden karıştırılmasın diye Arap medeniyeti denmiyor ki.
<clears throat>
İslam medeniyeti diyor. Türk, Fars, Arap bir üç ayak üstünde kurmuş. Hatta yandan Bizans'tan da bir şeyler almış. Hint'ten de bir şey almış. Afrika'dan da bir şey almış. Ama bu üç unsur üzerine kurulmuş. Yani etkilendiği kadar Türkler etkilemişti aynı zamanda.
Ve şöyle söyleyeyim, din dili ve bilim dili Arapça olmuş. İşte sanat dili daha çok Farsça olmuş.
Evet.
Türk dili asker dili olmuş. Şey dili olmuş. Günlük yaşamın dili olmuş.
Devletin dili, devletin asıl dili. Ki arada bir şey söylüyorum.
Yani günlük yaşamın pazarın dili olmuş.
Arada bir şey söyleyeyim. İnsanlar devlet deyince eskisiyle şimdisini karşılaştırıyorlar. Halbuki Türkler için özellikle ama dünyada da öyledir. Devletin kendisi ordudur, güvenliktir. Yani onlar hani din ya da sanat devletin temeli değildir. Devletin temeli şeydir, askeri ve polis teşkilatı diyelim, güvenliktir, validir. Bunların dili önemlidir. Bunlar da Türkçe. Herkes Türkçe. Hatta Türk olmayanlar bile hani Fars kökenli olsun, Arap kökenli olsun önemli değil. Onlar bile Türkçe konuşuyor bu alana gelince.
Yani sonuçta bir medeniyet var, bir tercih yapılmış. Çünkü mesela Batı'da da Latince ve Yunanca çok etkiliydi. Hatta 1800'lere kadar din dili Latinceydi.
Evet, tabii,
Hatta Newton kitabını Latince yazdı. Yani kimse orada sen niye Latince yazdın ya da sen niye Yunanca yapıyorsun diye sormuyor.
tabii. Evet, evet.
Böyle bir şeyi yok. Bizde de niye olsun?
Or
Yani şey demek istiyorum. Bizim Arapça din dili ve bilim diliydi. Farsça sanat diliydi ve bu uygarlığımızın bir diliydi. Tabii biz Türkler olarak Türkçeyi de bu alana soktuk ki soktuk sonra.
evet,
Osmanlı bunu yaptı. Biz daha eksik olduğu için eleştirebilirsiniz.
evet.
Daha iyi olabilirdi diyebilirsiniz ama bunları tamamen reddetmek doğru değil. Bu bizim medeniyetimizin dili diyerek de, ve devam edeceğiz. Öyle anlatmamız gerekiyor.
Evet. Yani bu şekilde düşünmek gerekiyor. Bizim medeniyetimizin parçası oldular ama bu bir Araplaşma değil. Zaten oradaki Arapça, oradaki Farsça, bir de şunu söyleyeyim. Farsça o Farsların konuştuğu Farsça da değil bu. Arapça da Arapların konuştuğu Arapça da değil. Yani resmi bir Arapça.
Evet, bilim dili ya.
Nasıl hani nasıl ha bilim dili, İngilizce bir metin okudun, sıradan İngiliz anlamaz ki. Hatta ben şimdi bilgisayarla uzmanım, değil mi? Bu bilgisayarla ilgili İngilizce kitabı ben anlıyorum. Anadan doğma İngiliz olan anlayamaz. Çünkü kendi alanı değil. Teknik terim diye. Ne yapacağız? Hani tekrar her şeyi baştan yazacak halimiz yok. Hazır bir kültür var. Ona da ortak oluyorsun işte.
Şimdi şöyle bir şey de var. Mesela Selçuklu ve Türk devletlerine bakıyorsunuz. Mesela Osmanlı'da ilim, ilmiye var. Bir şey din adamları var. Burada Araplar yok. Neredeyse sıfıra yakın yani. Selçuklularda da aynı.
Yani Arapça var ama Arap yok.
Evet, mesela nasıl oluyor da Osmanlı Araplaşmış oluyor örneğin? Bir tane Arap ilmi sınıfında doğru düz Arap yok. Çoğunluğu Türkçe. Dil Türkçe.
Evet,
Yani sonuçta Selçuklularda da benzer durum var. Farslar var ama bürokrasi de var. Şeyler genellikle ordu tamamen Türk.
tabii. Türk devlet Türk yani.
Yani Timurlar öyle değil mi? Timurlar da Farslar resmi dilleri kullanıyorlar bürokrat olarak.
Hatta Moğollar bile Türkçe yaygın diye dünyanın devlet dili, Orta Dünyanın yani Orta Doğu'nun, işte Kafkasların, Balkanların devlet dili Türkçe diye Moğollar bile Türkçeyi tercih etmişler. Yani Türkleri işgal etmişler. Bu dil burada çok yaygın, herkes biliyor. Devlet, askerler bunu biliyor. O zaman biz de bunu kullanalım demişler. Kendileri Moğolca konuştukları halde.
Yani Kaşgarlı Mahmut 1071'de kitap yazıyor.
Bu kadar yaygın.
Araplara Türk dilini öğrenin, Türk dili üstün diye.
Evet.
Yani o kadar öyle bir şeyi Arapçılaşmış diyemezsiniz.
Üstün demesi hani dil olarak değil, şunu söylemesi ilginç. Bütün dünyada yöneticiler bunu biliyor. Bunu bilmezsen dünyada politika yapamazsın demesi ilginç. Yani dilin kendi özelliğinden bahsetmiyor. Diyor ki herkes bu dili biliyor. Bütün yöneticiler bunu biliyor. Her yere gittiğinde Türk yöneticiler var. Bunlar da bu Türkçeyi biliyor. O yüzden öğrenmek durumundasın. Ama tabii elimize bunlar çok kalmadığı için biraz da belki yanılmalarının nedeni o. Hani Arapça metinler kalıyor ama devletin konuşma dili kalmıyor ya. İşte Türkçeyi insanların kafasını karıştıran bence en önemli şey o. Yazılı metinler kalır ama konuşma kalmaz. Yani konuşma kalmadığı için, yani askerlerin kendi aralarında konuştuğu dil kalmayınca sanki onlar da Arapça konuşuyor falan sanıyor insanlar.
Bir de, bir de şey karıştırılıyor.
Halbuki Türk.
Türkçe'de çok Arapça var. Doğrudur. Çok Farsça sözcük var. İşte Türkçe boğuldu gibi söyleniyor ama Türkçe'ye fazla dil bilgisi kuralı aslında geçmiyor.
Evet.
Çok azdır. Yani bir işte Farsça bir Sıfat tanımlar vardır ya, iyi eki, nispet eki mesela.
Evet. O tür yapmıyoruz.
Arap çok, evet, çok fazla geçmedi.
Onu anlamıyor zaten insanlar. Hatta başındaki bi, na gibi ekleri de anlamıyor insanlar.
Yani sonuçta şey geçmedi.
Hatta dil devrimiyle birlikte şey olmuş. Dil devrimiyle birlikte sözcüklere demişler ki sözcükleri aynen tutalım Arapça, Farsça. Önce Öztürkçe çok fazla denemiş. Sonra demişler ki sözcükleri tutalım ama gramerde hiçbir şekilde o zaten az olan şey halkın asla kabul etmediği hani böyle Arapça gramer, Farsça grameri şey yapmışlar.
Çok yok zaten.
Çıkarmış.
Hemen hemen hiç yok.
Evet.
Bir konuda burada yanlış olan şu. Tamam, biz zaten bilim ve din etkisiyle Arapçayı sanat, kültür, işte bürokrasi vesaire etkisiyle Farsça kelimeler geçiyor. Ancak tam tersi de var. Bugün Farsça'da daha çok Türkçe var. Bizim aldığımızdan daha çok Türkçe var. Arapçada da çok Türkçe var.
Tabii.
Yani günlük dilde çoğu şey Türkçe geçmiş.
Tabii.
Yani tek taraflı bak sanki biz Araplaştık, Farslaştık ama onlar hiç Türkleşmediler gibi davranılıyor. Halbuki doğru değil. Onlar da Türkleşti.
Tersten bakarsan onlar Türkleşmişler. Hatta
Ve onlarda da etkisi var Türklerin.
bu 1000 yıl boyunca Türk sözcüğünü biz burada İslam medeniyeti diyoruz ya, Avrupalılar için Türk medeniyeti. Bütün Araplara, Farslara Türk diyorlar onlar. Tarihteki metinlerinde Türkler, Türkler, Türkler diyorlar. Hani Türk diye düşünüyor.
Zaten Eyyubi Devleti'ni anlatan kişi şey diyor işte, Türkler geldiler, Kudüs'ü kurtardılar, bizi kestiler bilmem ne.
Evet, evet.
Yani aslında Eyyubi Devleti biliyorsun adamın babası Kürt, annesi Türk. İlk Arapça konuşuyor belli oranda. Orada bir kısım Türkçe konuşuyor.
İşte
İslam devleti aslında. Ama Batı gözünde onlar hepsi Türk.
evet, evet. Türk. Yani tam tersi onların 1000 yıldır tarihlerini okursan hani Araplar Türkleşti diye yorum yapabilirsin yani.
<clears throat>
Araplar Arap kimliği yok oldu. Türkler her yeri ele geçirdi. Artık kimse Arapları saymaz oldu. Ta ki 100 yıl öncesine kadar bu hani yeni milliyetçilik dalgası çıkana kadar Arapça, Araplar çok fazla bilinmiyordu bak.
Tabii ki yani Haçlılara karşı savaştan Türkler, hep Türkler savaşıyor. Memlük'ten tut şey Zengilere, Eyyubilere, Selçuklulara, öbür tarafta Hindistan'a kadar Babürler gidiyor, her yerde Türk, Gazneliler, Karanlar.
Evet. Hani o yüzden de onları tanıyorlar. Tabii onları tanıyor.
Yukarıya gidiyorsun. Orada Altın Ordu'dan daha öncesi Hazarı var, Mazarı. Her yeri Türk ele geçirmiş. Yani kim Araplaşmış? Araplaşacak kim var? Yani tam tersine yok, tam tersi İslam dünyası Türkleşmiş.
Aslında tersten de bakarsan bir açıdan bakarsan Araplar Türkleşmiş.
Her yeri Türk.
Evet, evet, evet. Çünkü iktidarda olan Türkler yani. Ama bir tarafı şey. Tabii ki şimdi aynı mantıktan Batılılar Yunanca bilim yapıyor, Latince bilim yapıyor. Ne diyeceksin? İngilizler Yunanlaştı mı diyeceğiz? Yani İtalyanlaştı mı diyeceksin? Demiyorsun tabii.
Yok işte öyle bir şey yok. Yani ulus devletler çıkınca kendi dilleri ön plana çıkıyor.
Aynı söylediğin gibi.
Bizde de oldu.
Bir de
Bizde de Türkçe ön plana çıktı.
evet.
O kadar normal süreç yaşandı.
Bir de şunu da bilmek lazım. Arapçayı niye kullanıyorlar?
Şöyle bir durum oluyor. Bir dil bilimde ya da belli bir teknolojide, sanatta başat olunca, yani dominant olunca herkes o dilde yazmaya başlıyor. O dilde okumaya başlıyor.
Bugün İngilizce aynı durumda değil mi?
Aynı bugün. Bugün de İngilizce uluslar dünyada seni tanısın diye İngilizce yazmak zorundasın. Pakistanlı benim dilimi niye okusun? Ben nasıl Pakistanlıyı okuyacağım? Anlaşabilmek için İngilizce konuşmak zorundayız. Biz İngiliz hayranı mıyız? Değiliz. Pakistanlılar İngiliz hayranı mı? Değil. Ama ortak bir dil var olsun diye. O sırada dominant olan dili. Ki İngilizceden önce Fransızcaymış. Fransızcadan önce işte İtalyancaymış falan.
Yani gelecekte değişebilir de.
Yani onlar da bir yer Almancaymış.
Yani gelecekte değişebilir.
Evet.
Uluslararası başka bir dil olur.
Evet.
Bu bir şey yok yani.
Türkler için de aslında önce Farsça öğrenmişler. Sonra Arapça öğrenmişler.
Evet.
Yani 1000 yıldan 1000 yıl öncesinden daha öncesinde Farsça kalıyor gibi. Az çok toparladık gibi konuları. Yanlış anlaşılmaları şey yaptık. Hani gidermiş olduk. Son olarak tekrar gösteriyorum. Bu kitapta bu konu ve benzer konular var. Özellikle Türklerin aleyhine konuşulan şeyleri hani kanıtlarıyla, bilimsel kanıtlarıyla Godora Yayıncılık'tan çıkan Türk tarihine atılan iftiralar kitabından bulunabilir, bulabilirsiniz. Bu şekilde toparlamış olduk. Herkese iyi günler diliyoruz.
Teşekkürler.